Ve tabii titrasyon dediğimiz şeyde geri döndüğünde ne yapacaksın? Aralarda mutlaka, yani insan kendine biraz baktığı zaman ne kadar bakarsa baksın, tam durumu anlayamasa bile sarıl bir yüksek benliğe, sarıl bir kendine, sarıl bir çocuğa, çıkart o çocuğu oradan. Yani insanın aslında kendinin elini çok hızlı tutması gerekiyor. Yani diyelim ki içinde kötü bir duygu var. Ya o duygudaki o insanı öyle mi bırakıyorsun sen normal hayatında? Hayır. Kendine de öyle. Bir dakika ya, bu çocuk böyle bir his hissetmiş ta işte on on beş yaşında, beş yaşında. Dur ben şu kendime bir sarılayım. Yani bakış açısı hep öz şefkat olmalı. Yani öz şefkat buradan çıkmadan yavaş yavaş minnoş minnoş kendine şefkatle kendi içine bakıp bakıp şefkate gelmek, bakıp bakıp şefkate gelmek. Ne yapabilirsin? Yüksek benliğe.